Merhaba sevgili kadınlar. Gültan Başkan'ın mesajı şöyle. Sevgili Ankaralılar, biliyorsunuz 31 Mart'ta çok önemli bir yerel seçim var. Sadece belediye eş başkanlarını seçmeyeceğiz. Aynı zamanda kentimizi nasıl yöneteceğimize de karar vereceğiz. Ankara halkına demokratik bir seçenek sunmak mümkün. Bunun için kadınların yönetime katılma, söz ve karar sahibi olma iddiasını en güçlü şekilde açığa çıkartacağımız bir yönetim anlayışı ile Ankara'da rantçı, yıkıcı, ayrımcı erkek zihniyete dur demek için birlikte yola çıktık. Kentlerimizin geleceğine birlikte karar vereceğiz.
Tabii ki Ankara'nın bu olmadığını biliyoruz. Havanın soğuk olması, Ramazan olması elbette ki etkinliklerimizi etkiliyor. Ama yarın Nevroz'da güçlü bir şekilde bir araya gelip Ankara'dan Gültan Kışanak'a ne kadar sahip çıktığımızı bir kez daha göstereceğiz. Sevgili Gülten Başkan ne yazık ki diğer adaylar gibi eşit koşullarda bir seçim süreci yürütmüyor. Sevgili Gültan Kışanak 7 yılı aşkındır uzun tutukluluk süresi dolmasına rağmen rehin olarak Kandıra cezaevinde kalıyor. O mesajlarını kısıtlı imkanlara rağmen avukatları aracılığıyla Ankara'ya gönderiyor. Ama biz onun yerine Ankara'da bütün yoldaşları, arkadaşları, kadınlar olarak, kız kardeşleri olarak çalışmalarını yürütmek için ona söz verdik. Sözümüzü yerine getiriyoruz. Sevgili kadınlar, biliyorsunuz Gültan Kışanak'ın hayatı özgürlük ve eşitlik mücadelesiyle dolu bir hayat. Kendi hayatını kadınların özgürlüğü için, kadınların eşitliği için adayan bir hayat. Ama aynı zamanda Türkiye'nin barışı ve Türkiye'nin demokrasisi için de hayatını adayan bir kadın Gültan Kışanak.
Ve aday olurken şöyle bir mesaj verdi sevgili Gülten. Ankara ve Diyarbakır arasında barış köprüsü olmak için adaylığı kabul ediyorum dedi. Evet, biz bu barış köprüsünün üzerinden geçmek istiyoruz. Barış köprüsünü Gülten Kışanaklar kurar, kadınlar o köprünün üzerinden yürüyerek geçer diyoruz. Sevgili Gültan Kışanak'a buradan sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz. Özgür yarınlarda buluşmak dileğiyle kendisine kazanacağının sözünü veriyoruz. Bir
Sevişmali bilmalin, hurik hurik bilmeşe. Gözlerin amin can, çavete mercan, eştera heyran eman eman. Gözlerin amin can, çavete mercan, eştera heyran eman eman.
Jiyan Azadi! Jin, Jiyan Azadi!